Merhaba, ben Teknik Rehber Necati. Eğitim filmimize hoş geldiniz. Şimdi... Bravo! Bravo! Yeter, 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 yeter. Şimdi yerimi Taylan arkadaşıma bırakmak istiyorum.
Teşekkürler Necati. Arkadaşlar, bu eğitim filmimizde teknik ekipmanları nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Özgür.
Teşekkürler Taylan. İsterseniz B iki yüz beş ile başlayalım.
Arkadaşlar, tanıtım faaliyetlerimizi en sık yapmakta olduğumuz B iki yüz beş nolu sınıf bilgisayar binasının içerisinde yer almaktadır.
İyi günler, B iki yüz beşin anahtarını alabilir miyim? Tabii. Teşekkürler. Rica ederim.
B binasındaki sınıflardaki kontroller görmüş olduğunuz dolapların içinde. Mesela ışıklar. Özellikle tanıtım C D'sini izlerken perdenin ışıklarını kapatmanız çok daha iyi gözükmesini sağlayacaktır. Ayrıca bir de bilgisayarımız var görüyorsunuz. İstiyorsanız önce bir bilgisayar açalım. Bilgisayarı ilk açtığınızda bu ekranla karşılaşacaksınız. Orada yazdığı üzere Kontrol Alt ve Delete tuşlarına basarsanız şu ekran ortaya çıkacak. Administrator yazıyor username olarak. Password olarak hiçbir şey girmeden sadece OK'ye basarsak, yani Enter'a basarsak bilgisayarımız açılacak.
Sunumu başlatmak için ilk olarak perdeyi indiriyoruz.
Yetti mi lan? Yetemedim ulan.
Açılın, açılın.
Taylan abi. Ve bu da projektörü yönetmek için kullandığımız uzaktan kumanda. Projektörü açmak için sağ üst köşede görmüş olduğumuz yeşil tuşa biraz süreli bir şekilde basıyoruz. Ve çalışmıyor. Yok, çalışıyor. Böyle bir ekran projektörü çalıştırdığınızda karşınıza gelirse uzaktan kumandanın en üst e, kısmında R G B tuşuna basıyorsunuz. Ve ben şimdi basıyorum ilk. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Gördüğünüz gibi ekran bu şekilde değişiyor. Ve gelen bir yazının ardından bilgisayarımıza kavuşuyoruz. Hani alkış?
Bilgisayarı açtığınız halde monitör ve e, projektörden görüntü alamıyorsanız buradaki tuşa basmanız gerekiyor. Bilgisayarı açıp monitörü projektöre bağladıktan sonra yapılacak en basit işe geldik sıra. C D'mizi bilgisayara takıp çalıştırma. C D'yi alıyoruz.
Bilgisayarımız otomatik olarak C D çalıştıracaktır. Az sonra göreceğimiz gibi. Eğer ki ses hiç gelmiyor ya da çok az geliyorsa sesi buradan ayarlayabiliyoruz.
Oluşabilecek hataları test etmek için yeni bir yöntem üzerine çalışıyoruz. Bu yöntemin esas avantajı cildimize herhangi bir zarar vermiyor.
Ya da buradan değil, aşağıdaki menümüzden sesi kısıp açabiliyoruz.
Bu konuyla ilgili bir makalemiz uluslararası bir dergide yayınlanacak.
Eğer hiçbir şekilde bilgisayardaki ayarlardan sesleri alamadıysak en son bakacağımız yer hoparlörün arkasındaki tuş. Bu tuşla oynayacağız, sesleri alacağız. Unutmayalım ki projektörden ses alabileceğimiz sınıflarda, yani hoparlörlerin bulunmadığı sınıflarda kumandadan volüm tuşuyla projektörün sesini açmamız gerekiyor. Bunun için de volüme basıp sesi ok tuşuyla projektörden almamız gerekiyor gördüğünüz gibi.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi biraz önce görmediniz ama Taylan açamadı. Yani bir kırk beş dakikalık eğitimin ardından bile Taylan arkadaşımız projektörü açamayabilirdi.
kırk beş dakika dediğin üç dakika sürecek.
Evet ama biz kırk beş dakika uğraştık.
Şunu kat şey yapar mısın ya?
Yapamam Taylan, bir açıklamada bulunuyorum.
Şey tuşunu. E dur ya.
Ee, ve e, Taylan arkadaşımız bile yapamadıysa siz yapamayınca hiç kendinizi üzmeyin.
Üzmeyin.
Bu sonuçta tecrübeyle sabit. Ee, bir de bilgisayar mühendisliği okuduğumuz için tabii bizim bir avantajımız var. Bozdun kardeşim yalnız sen.
Niye açılmıyor abi?
Tamam bozdun. Bismillah de.
Yeni alacağım ya.
Bismillah de.
Açılmıyor.
Destur.
E demin açılmıştı.
Ya abi.
Tanıtım filmimizi izledik. Soru cevap kısmını da geçtikten sonra dışarı çıkarken projektörü kapatmayı ve kapıyı kilitlemeyi unutmuyoruz. Projektörü kapatmak için yine açmak için kullandığımız sağ üstteki yeşil tuşa basacağız. Yeşil tuşa bir kere bastıktan sonra böyle bir ekran gelecek. Ve eğer bir daha basarsak yeşil tuşa projektör kapanacak.
Son olarak da anahtarı güvenlik görevlisine vermeyi unutmuyoruz. Teşekkürler. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Welcome. Today we will talk about Mithat Çoruh. When Mithat Çoruh is founded in nineteen eighty-six,
Mithat Çoruh Amfisi bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk açıldığında kimse burada bu kadar büyük çapta olayların tahayyül edileceğini tahmin bile edemiyordu.
nobody thinks that there will be many events about this situation. Şimdi Mithat Çoruh Amfisi'ni yavaş yavaş keşfedeceğiz. Ama önce Özgür'ü alacağım ben. Merhaba Özgür.
Merhabalar Necati Bey, nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkürler.
E, Mithat Çoruh bildiğiniz gibi birçok e, tartışmaya vesile olmuş bir amfi. E, bugün burada olurken düşünceleriniz neler?
Aslında bugün burada olmamızın başlıca sebebi bu içerideki odayı arkadaşlarımıza tanıtmak olduğu için Ve bu kadar da önemli bir amfinin tanıtımını yapacağımız için gerçekten de çok...
Evet. Hemen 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 bir e, yönetmenim beni uyarıyor. İçeriye hemen geçelim.
Tamam, çok teşekkürler.
E, burası bildiğiniz gibi kontrol e, odası. E, buraya normalde çok girmemiz gerekmiyor ama e, içeride bütün ışık tesisatları var. Yavaş yavaş buyurun lütfen, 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 lütfen.
Evet. Teşekkürler. Nece, e, siz de buyurun şöyle, buradan ışıkları da şey yapalım, anlatalım aynı şekilde.
Evet, e, kameramanımız da buraya gelebilirse eğer.
Tamam.
E, buradan ilk ışıklarımızı açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi iki tane oda var. Şimdi tekrar diğer odaya geçelim.
Bir ışık buradan.
Evet. Bir, bir diğer ışığı da.
Bir diğer ışığı da
Özgür kardeşimiz bir diğer ışığı da oradan gösteriyor.
bir diğer ışığı da işte buradan açıyoruz.
Bir diğer ışığı da buradan gösteriyoruz. Eğer ihtiyaç olması durumunda bu kontrol panelinden on saniye içerisinde bomba patlamadan ne yapıyoruz?
Şalterimizi çeviriyoruz ve
Evet. Ve kırmızıyı mı seçiyoruz, yeşili mi seçiyoruz Özgür?
hmm, kırmızı mı desem yeşil mi desem?
Evet, üç, iki, bir. Ben açmak için yeşili seçiyorum.
Ortaya basın, evet.
Şimdi tabii ki ışıklarımız açılmıyor. Sebebi ne? Artık buradaki şalterlerimiz.
Birer birer kaldırılıyor.
Evet. Memlekete hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gördüğünüz gibi ışıklarımız açıldı.
Evet.
Buradan sonra kapıyı kapatmayı da unutmuyoruz. Bu şekilde ışıklarımızı ayarlıyoruz. Ama dediğimiz gibi zaten bu ışıklar bize çoğu zaman açılmış olarak geliyor. Ama lütfen afallamayalım. Mehmet Bal abimiz yardımcı olamadığı zamanlarda biz bu işlemi yapacağız. Sunumun gerçek kısmı olan Mithat Çoruh Amfisi'ne doğru ilerliyoruz. Sunumun gerçekleşeceği yer burası. Gördüğünüz gibi
Ama görüntü
içeride oldukça az sayıda arkadaşlarımız var. Birisi sakallı, öbürü sarışın, birisi tüylü, öbürü tüysüz iki arkadaşımızla bugün burada Mithat Çoruh üzerine konuşacağız.
Zaten bunları kullanmayı bilmeniz gerekiyor. Önem kazanıyor bunları zaman.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar, bugün burada bir laptopun Mithat Çoruk'ta e, tanıtım filminin göstermesi için nasıl bağlanacağını göstereceğiz. Normalde e, yayın biriminin laptopunu kullanıyoruz I H M'den alıp. Fakat şu anda demonstrasyon amacıyla bu Ekin'in gördüğünüz Toshiba markalı laptopunu bağlayacağız.
Bilkent Üniversitesi Rehberler Grubu'nun teknik ekibi bugün yine çalışmalarına devam etti. Söz şimdi Tayland'da. Evet Taylan.
Abi çağırın şu adamı, işimiz var. Yayında mıyız? Ha. İyi akşamlar herkese. Şu anda Mithat Çoruh Amfisi'nde beraberiz. Ben teknik ekipten rehberiniz Taylan. Ee, burada inanılmaz bir koşturmaca var şu anda. Ben de heyecanlıyım, lütfen beni mazur görün. Şu anda cevap aradığımız soru, Mithat Çoruh'a ilk olarak giren bir rehber ne yapmalı? Hemen cevabını veriyorum arkadaşlar. üç tane sigorta şalterimiz var. Bunları açmalıyız. Şimdi kameranın arkadaşım biraz yakınlaşırsa o şalterleri göstermek istiyorum.
Şu anda açık durumda kamera, e, şalterler. Zaten sesimi de duyuyorsunuz. Birazdan.
Sakalınızı çeker misiniz pardon?
Pardon, ben de özür diliyorum. Şöyle bir kapatayım, ses zaten gidecek.
Ve işte bu da projektör cihazımız ve efsane muhabirimiz Taylan.
Tekrar hoş geldiniz. Şimdi de barko makinesini görelim, projektöre görüntüyü aktaran. Burada öncelikle şalterleri açtıktan sonra on off tuşuna basarak buraya güç gelmesini sağlıyoruz. Ve güç geldikten sonra program tuşundan